Kapı kapı dolaşmak zorundayız. Bu kapı kapı dolaşmak derken nasılsa yüzde altmış çıkar, yüzde elli çıkar değil. Size tek bir benzetme yapayım. Eğer yüzde elliyi geçemezsek ve bu referandum oylamasında başarısız olursak iç savaşa hazırlanın. Gerek kendi içimizde, gerek kendi dışımızda kartların yeniden karılacağını, yeniden plan masalarının kurulacağını iyi bilin. Biz on beş Temmuz günü keşke İstanbul'daki ve Ankara'daki o gazilerimiz, şehitlerimiz gibi biz de F on altıların, tankların karşısına çıkabilseydik. Ama evimizden çıkarken tank yok diye çıkmadık. F on altı yok diye çıkmadık. Var diye çıktık. Keşke olsaydı da İstanbul'dakinin, Ankara'dakinin o muzaffer olan milletin şerefine o yaşadıklarını biz de yaşayabilseydik. Çok dua ettim Allah'a, çok ayıplandım. Allah'ım keşke o gece Ankara'da olsaydım, keşke İstanbul'da olsaydım, o tarihi ana şahitlik etseydim diye. Ama bizler tank var, tüfek var, F on altı var diye çıktık. Kanımızı verdiğimiz gibi bu sefer kanımızı, canımızı, bedenimizi değil, oyumuzu vermek zorundayız. Ama bu oyumuzu sadece kendimize